Bakın şu an beyaz ışık çalışıyor. dört amper akım çekiyor on iki voltta. Ve bu da kontrol devresi ışıkların. Şu anda şöyle diyeyim yetmiş doksan dereceye gitti ve ışıklar söndü. Şimdi ışıkları kapatıyorum. Soğutmayı açıyorum. Fan soğutmamı açtım. Evet, ısıyı düşürdük. Işıkları tekrar açıyorum. Geldi. Yani belli bir ısıya ulaştığı zaman bu devre kaldırmıyor. dört amper yüksek bir değer. Bak şu anda ısı, ısı kırk derecelerde. Demin doksan dereceye çıkmıştı. En sonunda kapandı. Şu anda en yüksek güç çeken ışıktayız. Beyazda. dört amper. üç nokta sekiz amper akım çekiyor. on iki voltla çarparsan ne haber? on iki çarpı dört desen kırk sekiz watt elektrik çekiyor ki gayet yüksek bir değer. Şimdi fan soğutmayı kapatıyorum tekrardan. Kapattım. Şu an bakalım sıcaklığa. Şu an çıkıyor. Birazdan ışıklar gidecek. Evet, gitti. Şimdi fanı açıyorum tekrardan. Kapatmadım ışıkları. Sadece fanı açtım. Yani ışıklar geri geldi soğuduğu için. Buradaki bir devre kendisini kapatıyor. O yüzden R X sekiz olanlarda soğutma önemli.